Şimdi size tekrar geri gelelim. Ee, on sekiz e, iyileşme ama hızlı hızlı ve yani neler neler çözüldü, travmaların neydi şey yapalım.
Hı hı. İyileşme. Tamam. Şimdi önce ben e, size e, e, şey şey okuyayım.
Ee,
Siz merak ettiklerinizi sorun. Yalnız ben geçen program, geçen bölümlerde e, bu yemek yeme hastalığını konuştum.
aha.
Ben bunu biraz daha açmak istiyorum bugün. Çünkü benim bu hayatımı çok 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 büyük etkiledi. Hayatımı diyeyim mahvetti. Çünkü ben e, on dört yaşında e, bir o travma yaşadım. Ve o travmadan sonra bende yemek yeme hastalığı başladı. Yani bulimi başladı. E, yemek yiyorum, doyduğumu bilmiyorum.
Hmm.
Herkes yiyor. Yani yememem artık lazım diye. Yani hayatım ben e, buraya not aldım. E, otuz yedi yıllık bir mücadele hayatım boyunca. Ve ben e, doymuyordum.
Travması neydi onun?
O dönemde ben e, e, olaylar yaşadım. Ailemden, şeylerden böyle e, çok şey bir dönem yaşadım. Yani böyle e, baskılı bir dönem yaşadım. E, dayak atıldı. İntihar şey falan denedim ben böyle e, teşebbüsü falan böyle, böyle bir şeyler oldu. Şimdi tam böyle çok açık anlatmak istemiyorum çünkü e, çok ailevi şeyler, konular bunlar. Sizin ilk demonuzda e, şey e, bağımlılık şeyi vardı, çalışması vardı. Bağımlılık çalışmasını yaptım. Bir hafta ben hasta yattım sonra. Hiçbir şey yapamadım. Ondan sonra ben farkında değildim yani bu o, buliminin geçtiğine. Sonra ben bir hafta sonra böyle baktım ya dedim ben hani gelmiyor. Bu şey hep geliyordu bende. Yani dönem dönem böyle iniş çıkışlar halinde. Bazen günde dört kereye kadar yani yiyip çıkartıyorum, yiyip çıkartıyorum, yiyip çıkartıyorum. Ben kendimden geçiyordum. Bazen hiç olmuyordu. Yani tamamen benim psikolojik böyle direkt şeyime bağlı. Ama yani hiç kimseye de gizliydi yani tamamen kendi kendimle bir mücadele ve e, kurtulamıyordum. Yani doymuyordum ki yapabileceğim bir şey yok. Yani hep böyle yiyesim vardı, hep yiyesim vardı böyle. E, o yiyesim şeyim gitti şimdi. Yani bir de şöyle bir şey. Artık üç ay oluyor sizi tanıyalı ve bu de şeyi çalışmayı yapalı, demoya katılmıştım. Üç aydan beri o kadar e, şeyler yaşadım ve antidepresan haplarını bıraktım. Yine de e, gelmiyor bu şey. Duyuyorum yani. Bir de ikinci, ondan iki hafta sonra tekrar demo yapıldı. O da kendine öfkeydi galiba. Onda çok ağladım. Ondan sonra iş yerinde bir problem oldu. Aslında çok küçük bir problemdi. Ben böyle o problemde böyle iş yerinde ben bir patladım. Hiç olmayacak bir şeydi. Ben iş yerine falan bıraktım, geldim eve böyle ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Böyle bir gün, iki gün, iki gün hiç durmadan ağladım böyle. Ve demo, kendim çalışma yaptım. Yani kendi kendime çalışma yapmaya çalıştım. Sonra işte online'dan sizin arkadaşlarınızdan yardım aldım birkaç kez. Ve kendim yani böyle hep o gün bugün gördüğümden beri Hiç dünyayla ilişkim yok. Yani sadece böyle sizi dinliyorum. Nereden nasıl yapabilirim? Çünkü e, bunu kendim kesin emin olunca kadar kimseye söyleyemedim zaten. Aileme bile daha yeni söyledim. Benim böyle böyle bir rahatsızlığım vardı.
Bazı insanlar var belki dünyanın en güzeli ama kendini beğenmiyor ve sürekli bir şey yapıyor. Yani böyle
Geleceğim oraya daha hocam. Nelerim var?
ha, ne, ha bir dakika okey.
Hocam o kadar çok anlatacak şeylerim var ki. Şimdi ben bunu bunu özellikle altını çizgi, çizmek istedim. Çünkü bu benim hayatımı mahvetti. İkinci iyileşmemi söyleyeyim. Ben hayatımda hiç, bu da çok bir özel konu, hiç adet görmedim. Yani on yedi on sekiz yaşında babam beni hastaneye götürdü, doktora götürdü. Ee, neden olmuyorum, neden normal değil diye ve ben e, ilaçlarla hani normal bir bayan gibi ve ben hayatım boyunca üç dört kez ameliyat oldum e, yumurtalıklarımdan filan. Ondan sonra ve hayatım boyunca hep ilaç kullanmak zorundaydım çünkü çalışmıyorlardı ve hep problem yaşadım. Hep problem yaşadım. Ve ben e, şimdi üç aydan beri normal bir şekilde ilaçsız şeysiz kendisi geliyor. Yani hiç hayatımda gelmedi zaten. Böyle bir şey tanımıyorum. Hani derler ya erken menopoz diye. Ben zaten menopozun değil yani ben zaten öncesini tanımıyorum. Yani, he başlamadım ki.
Başlayamadım ki yani diyorsunuz.
Yani şimdi ben de bu üç aydan beri geliyor. Şoklar içindeyim hocam. İnanamıyorum yani böyle. Yani böyle o kadar duyguluyum ki şu an. O kadar anlatamam size. Sonra göz kuruluğum vardı benim. Hep gözlerime böyle sabah, öğlen, akşam böyle ilaç koyuyorum. O gitti. Baş ağrılarım vardı acayip. Acayip, çok acayip baş ağrılarım vardı. Yani böyle bir bayramda, sayranda bir şeyde ne bileyim artık böyle psikolojik miydi neydi? Migren değildi yalnız. Ee, bu gözü böyle bu arkadan böyle bu yüzüme vuruyordu. Böyle bu. Bu gözlerim dışına çıkacak gibi böyle. Dünyayı gözüm görmüyordu. Kimseye böyle telefon açıp da kimseyle konuşmuyordum. Kimseyle böyle yatıyordum ama uyuyordum hep. Yani başladığı zaman böyle haftalar efendim haftalarca geçmiyordu zaten.
Ne kadar sürüyordu? Ne,
Hatta böyle yani
ha şey gibi böyle üç beş saat değil yani Süre- sürekli devam ediyor yani.
hayır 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 günlerim haftalarım geçiyordu yani böyle. Yani günlerce hiç evden çıkmadan böyle sadece yatakta yiyip içip yani sadece ihtiyaç görüp yat, yat, yatıyordum yani böyle.
Hmm.
Hani işe gitmek benim için e, diyorum hayatım değişti hocam. Daha şimdi baş ağrısını dedim. Tansiyonum düşüktü, çok fena düşüktü. E, hep ilaç kullanıyordum ve ilaç kullanmama rağmen bu sıcaklarda zaten dışarı çıkamıyordum. Hani böyle sıcaklarda çok daha büyük problem oluyordu. Ee, bunu işte dedim daha önceden de düştüm, hatta yanağım falan çatladı böyle birkaç kez bayıldım, birkaç kez Türkiye'de falan böyle bayıldım sıcaklarda şeylerde, hani o derece çok aşırı düşüyordu. Bu şimdi ilaç falan kullanmıyorum ve ihtiyaç da duymuyorum çünkü ne baş dönmem var ne kara, ne bir şey var, hani insanlar rahatsız olunca ilaç arar ya, aklıma da gelmiyor şimdi ilaç alayım diye.
Kontra şeyim düşüktü, şu şeyim düşüktü. Buna hep ilaç kullanıyordum. Ee, onu kullanmıyorum şimdi ve iki buçuk, üç aydan beri işte şeyden beri bıraktım. Ee, hiçbir şey hissetmiyorum yani böyle ne yorgunluk hissediyorum ne depresyon.
A, a, arada arada soracağım. Arada soracağım. Şey yapmayın, hızınızı kesmeyin. Ee, şu ana kadar çalışmalarda ne kaç saat ağlamışsınızdır merak ettim. Toplayın.
Günler sürer hocam. Hiç ki ben yıllardır hiç ağlamayan birisiyim. Hiç. Damla gözyaşı gelmiyordu. Ee, sonra e, şimdi e, depresyon hep ilacı kullanıyordum. Siz dediniz e, eğer hani ağlayamıyorsanız, moda giremiyorsanız depresyon ilacı kullanıyorsanız olabilir diye. Ben onu duyduktan sonra kestim hemen zaten anında kestim. O gün bugün de çok olaylar oldu. Dedim ya iş yerinde falan olaylar oldu, şeyler oldu. Böyle bir sürü hani o olaylar oldu ki benim böyle krize girmem gerekiyor. Yani öyle e, kendimi kaybetmem gerekiyor falan yani bir şeyler olması gerekiyor. Fırtınalar falan uçması lazım bende. Hiçbir şey yok hocam. Sinirleri alınmış biftek gibiyim. <laughs> Gelmiyor, kriz gelmiyor. Yani titremiyor.
Yani iyi, sizde zaten şey olmuş.
Ellerim falan titremiyor.
Ve bakın buradaki hikaye ne biliyor musunuz? Ee, bir, siz çok fazla detaylı, detay derken çok fazla çalışma yapmışsınız. İki, beyninizden resmen büyük bir böyle bir duygu yığını boşalmış yani. Siz, sizin beyniniz e, o yüzden on sekiz tane şey sayıyorsunuz. Çünkü öyle bir şey ki birbirinin içine girmiş böyle şeyler.